Arkadaşlar merhaba. Öncelikle laboratuvarımızda kurallarımıza uyarak herhangi bir deneyimizin en başında yapmamız gerekenleri yaptık. Şimdi öncelikle biz şu an yapacağımız işlem kurbağa diseksiyonu. Yani bir hayvanın içeriğini açarak tüm doku ve organları canlı bir şekilde görmek. Bana bugün arkadaşınız yardımcı olacak. Arkadaşınız yardımcı olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle elimize steril eldivenlerimizi geçiriyoruz. Steril eldivenlerimizi elimize geçirdikten sonra kurbağamızı öncelikle etik kurallara uyarak onun acı çekmesini engelleyecek şekilde onu açmaya başlayacağız. Öncelikle kurbağa yaptığımız işlemden bahsediyorum. Kurbağanın tam gözlerinin arkasında, buraya yaklaşırsak gözlerinin arkasında beyni var. Öncelikle bu beyni uzaklaştırdık. Bu beyni uzaklaştırdıktan sonra kurbağanın tamamen şu görüntüsü ortaya çıktı arkadaşlar. Bu nedir? Şu anki kurbağanın buradaki görüntüsü. Bu şu demek oluyor. Kurbağanın reflekslerini artık sadece omurilik yönetiyor. Kurbağanın normalde reflekslerini omurilikle birlikte kim yönetiyor?
Beyin.
Beyin. Yüksek sesle söyleyelim.
Beyin.
Evet, omurilikle birlikte beyin refleksleri yönetiyordu. Şimdi ne yapacağız? Kurbağanın, yani şu an biz buna tıp dilinde, bilim dilinde spinal hayvan diyoruz. Spinal hayvan şu demek. Spinal hayvan demek, reflekslerini sadece tek bir merkez, yani omuriliğin yönettiği hayvan şekline biz spinal hayvan diyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra kurbağamızın içini açacağız ve kurbağanın içeriğini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunu yapmak için de öncelikle toplu iğnelerimizden yardım alacağız ve kurbağayı strafor köpüğümüze gereceğiz ve büstüri yardımımız ile kurbağanın içeriğini açmaya çalışacağız. Teşekkür ederiz. Videoyu kapatabiliriz şimdi.